Sana hep ayar oldum ha Harald. Geldim beleşe krallığa kondum amına. İlk bölümde, bölüm müydü lan? İkinci bölüm müydü? otuz tane bölüm çektik, ne olacak? Ee, burayla işimiz bitti. Elham. Şimdi asıl vedayı ediyoruz. <coughs> Boğazımı...
Asıl veda ediyoruz gençler, hadi hazır olun. Gerçek Assassin's Creed Valhalla'yı bitiriyoruz. Öyle bitirmiyoruz. Zaten Ubisoft kendi kendine bitiriyor da <laughs> yirmi tane D L C var.
En sonunda Terminator gibi yaptı. Abi kes lan kadayı be. I'm off.
Nereye gösterdi lan bu? Oğlum bunu erkeğe göre mi yaptın, kadına göre mi? Ubisoft. Sana bayağı bir sövdüm zamanında, daha sövmeye gerek yok.
What lies ahead? Babanın avradını tepedeymiş.
I will be guiding him.
<laughs> Kadın anlamadı ki mevzuyu. Ya Valhalla yolculuğu izlesin anlar o da. Siz de izleyin. Yapabilirsem buraya link koyacağım.
William Miles, I asked to meet you in person, spirit, so to speak.
Ne oluyor amına koyayım? What? Şimdi asıl bitti bütün mevzu. E, hala final yapmadık. Ne oluyor amına koyayım? Ha, şimdi final herhalde. Ne yapıyorsun oğlum? Aspirin mi lan o?
Quakes and storms, wars and famine.
İyi bir şekilde bağlamaya çalıştılar bir şekil şok. Sıra bu lavukta. E final verdin baba. Kanser edici bir final bu arada. E ne örüyorsun? Sinematik mi girdi lan? What? Oğlum bu Basim iyi tarafta mı kötü tarafta mı? Hala bir bok anlamadım ya. Ondan sonraki oyun
Geçmişte mi geçecek? Yoksa bu zamanda mı geçecek? Ben de sinematik girecek diye bekliyorum ama. Ne varmış? Remy Hasan mı?
başka yapacak bir şey yok.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bundan öncekileri de izleyin. Final konuşması yoktu aklımda. Öyle bakıp çıkacaktım. Yine profesyonelliğim tuttu. Abone olduysan bendensin. Ya profesyonelliğe bak. Hadi iyi geceler.